Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tekrar size göstereceğim o modu indireceğinizi. Çok kolay. Şöyle git. Şu Herobrine Mods'tan bunda bir mod var, siz biliyorsunuz. Bu yeni mod geldi mi ya buna? Ya buna her dakika güncelleme geliyor. Yani Apollon falan geldi. Size göstereyim. Allah gelmemiş yeni modlar. Ben bunları indirmiyorum. Ben çok sevmiyorum. Bakın Apollon. Ben bunu indir indireyim mi lan? Yarın indiririm. Ama şimdi de Dandirko bir şey çıkacak. Şimdi Dandirko demeyeyim de. Yani güzel. Ya şimdi oyunun ya- yapımcısı görür kızar. Uğraşmıştır şimdi bunları yapmakla. İn, in, bayağı bek sesim değişti lan. <clears throat> Bayağılarda o mod. İn, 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 in. Oo, hadi. Çok uzun sürdü. Video video çıkacak. Ama bir dakikaya kadar shorts videosu var. Ah bak bu. Bu arkadaşlar. Bunu indireceksiniz, çıkıyor. Çıkıyor. Yazmadım bize. Bakın burada. Loay Baba falan var. Size zaten tanıtmıştım. Arkadaşlar videom bu kadar da. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.